Herkese merhabalar. Bugün size bu kanalı ilk açtığımdan beri, Work and Travel'a ilk gittiğimden beri en çok aldığım soruyu cevaplamak için bu videoyu çekiyorum. O da Work and Travel'da şirket nasıl seçilir, iş nasıl seçilir? Bugün bunları anlatacağım. Birkaç not aldım hatta unutmamak için. Çünkü gerçekten uzun bir süreçti benim için. Öncelikle ben nasıl yaptım ondan bahsetmek istiyorum. Ben İstanbul'da okuyorum. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Ve İstanbul'da bir gün çıktım ve bütün şirketlere İstanbul'da gidebileceğimi düşündüğüm. Önceden internetten araştırdım bu arada hepsini. Birkaçını eledim ve gidebileceğim şirketlere listesini çıkardım ve o gün içinde o bütün şirketlere gidip görüştüm. Hepsiyle görüştüm. Sorduğum sorular nelerdi? Bunlardan bahsediyorum. Öncelikle fiyat ne? Çünkü fiyatı çok net söylememek gibi bir e, alışkanlıkları var bu şirketlerin çoğunun. Ya gittiğim birkaç şirkette bana hiç mesela fiyat vermediler. Bana dediler ki işte üç yüz dolar ver kayıt ücreti, ondan sonra fiyatı konuşuruz. Yani böyle bir şey çok saçma bence. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız tabii ki de bunu yapmamanızı tavsiye ederim. Çünkü o kayıt ücretini verdikten sonra kayıt ücretini geri alamıyorsunuz. Sonra size çok fazla bir fiyat çıkarıp, fahiş bir fiyat çıkarıp bizimle gitmek zorundasın falan diyebilirler. O yüzden ya bu tür şirketler de gördüm ama bu tür şirketler zaten hep aradığınızda en sonda çıkan şirketler. O yüzden onlara gitmeyeceğinizi umuyorum benim gibi. Ee, öncelikle dediğim gibi fiyatı sorun ve hepsinin, hepsi için bir liste yapıp bir karşılaştırma listesi yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten bu önemli bir konu, hangi şirkette gittiğiniz. Ben bunu önceki sene çok iyi anladım. Yani işte bu sene gittiğimde çok iyi anladım. O yüzden fiyat çok önemli. Çünkü aynı şeyleri sunan ama sırf adı olduğu için çok daha fazla fiyat verip sizi yani kandırmak demeyeyim ama sizden yararlanmaya çalışan şirketler olabilecekti. Çünkü tamamen yani amaçları kar zaten. O yüzden sizi tabii ki düşünecekler müşterisi olduğunuz için ama kendilerini ilk önce düşüneceklerdir yani normal olarak. O yüzden önce fiyat. Sonra işler. Ne tür işler olduğunu kesinlikle sorun. Çünkü bazı şirketler çalıştıkları sponsorlar dolayısıyla sadece dishwasher, yani bulaşıkçı, can kurtaran, temizlikçi, housekeeper, bu tür işleri var. Veya cook. Yani cook zaten herkeste vardır diye düşünüyorum. Bütün şirketlerde vardır diye düşünüyorum. Çoğu şirketlerin böyle bu tür işleri var. Ve bu tür işlerin ortak noktası aslında yani bütün Work and Travel öğrencilerinin gittiği işler bunlar. Aşağılamak için asla söylemiyorum ama bu tür işlerin ortak noktası normalden çok daha az ücret ödemeleri. Çok daha az ücret ödüyorlar. Amerika'ya gittiğinizde bunu fark edeceksiniz ki sizin çalıştığınız işe eğer Amerika'da e, alınsaydınız çok daha fazla para ödenecekti. O yüzden olabildiğince yüksek saatli, e, yani saatli yüksek olan işlerden başlamanızı tavsiye ederim.
Ve dediğim gibi işlere bakın. Yani eğer işler tamamen işte housekeeper, e, lifeguard falansa bunları eleyin. Çünkü server görmelisiniz. Çünkü benim size tavsiye edeceğim iş server, garson. Neden? Çünkü en, en iyi parayı garson olarak yapacaksınız. Ben burada İngilizcesi en kötü olan insana da server tavsiye ederim. En iyi olan insana da server tavsiye ederim. Gider misiniz, gitmez misiniz ya da o işi yapabilir misiniz, yapamaz mısınız onu da bilmiyorum. Ama önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Ben bütün deneyimimi paylaşmaya çalıştım. Ee, bütün Work and Travel deneyimimi paylaşmaya çalıştım. üç ay boyunca. O yüzden nasıl server olunur, neler yaptım, her şeyi izleyebilirsiniz. Kendinize uygun görürseniz de gidebilirsiniz diye düşünüyorum. Özellikle İngilizcenizin yeterli olması gerekiyor konuşabilmeniz için. Sorun yaşarsanız ne olur? Hiçbir şey olmaz. Maksimum işinizi değiştirirler. O yüzden denemekten hiçbir şey çıkmaz. Yani hiçbir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum açıkçası. İngilizceniz çok kötü olsa bile gelişecektir. Gelişecektir yani. Niye gidiyorsunuz? Amacınız bu. O yüzden iş seçerken, şirket seçerken garson olarak gönderdiler mi? Onu sormanız gerekiyor. Ama bir kişi değil. Öyle işte bazıları diyor ki işte bizim diyor iki kişilik garson şeyimiz var. İngilizcenize gerçekten güvenmiyorsanız o tür şirketlere de gitmenizi tavsiye etmem. İki kişilik kontenjanı varsa eğer ve senin İngilizcenin gerçekten e, iyi olduğunu düşünmüyorsan gitmenin bir anlamı yok oraya. Çünkü başkasını alacaklar belli ki. O yüzden bu önemli. üç. Sponsor sayısı. Sponsor sayısı çok önemli. Hangi sponsor olduğu da çok önemli ama öncelikle sponsor sayısı çok önemli. Çünkü e, şirketlere işler sponsorlardan geliyor. Ve aslında o gelen işlerin listesini size veriyor şirket ve siz oradan seçiyorsunuz. O yüzden sponsor sayısı ne kadar fazlaysa aslında sizin de o kadar fazla şansınız oluyor. Siz şimdi işlere bakacaksınız. Bir listede atıyorum yüz tane iş var ama hiçbirini beğenmediniz. O zaman farklı sponsorun işlerine bakabilirsiniz. O yüzden sponsor sayısı çok önemli. Ne kadar fazlaysa sizin için o kadar fırsat çıkacak demektir. Bu çok önemli. Ve ne kadar fazla sponsor varsa aslında sizin için o kadar ım, gidebileceğiniz yerler artacaktır. Çalışabileceğiniz işler artacaktır. Çok fazla ekstra yönü olan bir şey bu. Çünkü her sponsor aynı yere göndermiyor. Her sponsor farklı yerlere gönderiyor ve Amerika o kadar büyük ki gidebileceğiniz yerlerin sayısının fazla olmasının size çok büyük yararı olacak. Ondan sonra bölgeler. Hangi bölgelere gönderdiğini sormanız gerekiyor bence. Çünkü bazı şirketler, aslında bazı şirketler değil, insanlar çoğunlukla en çok duydukları şehirlere gitmek istiyorlar. İşte ben New York'ta çalışmak istiyorum, ben Kaliforniya'da, ben bilmiyorum Washington'da çalışmak istiyorum falan diyor insanlar. Ben büyük şehirlere gitmenizi tavsiye etmem çünkü birincisi yaşam çok pahalı. İkincisi, <laughs> ikincisi vergi oranı. Vergiler çok yüksek olduğu için kazandığınız paranın çoğunu vergiye vereceksiniz. Ve ne kadar vergileri geri alacak olsanız da e, federal vergiyi alamıyorsunuz. Ve yani bence bence o state'leri seçmemizi, ya ben o, o state'leri seçmezdim öyle söyleyeyim. Yani ben asla Los Angeles'ta çalışmazdım mesela. Kaliforniya'da çalışmazdım. New York'ta çalışmazdım.
Belki Florida'da bile çalışmazdım da Florida'nın e, şeyini tam olarak bilmiyorum, ne kadar vergi ödendiğini bilmiyorum. O yüzden dediğim gibi çok meşhur yerlere giderseniz orada vergiler ve hayat pahalılığı tabii ki daha fazla olacaktır. O yüzden e, eğer sorduğunuzda diyorlarsa işte ben, e, ben seni Kaliforniya'ya gönderirim, ben seni şuraya gönderirim falan diyorlarsa bu aslında tamamen gözünüzü boyamak içindir. Çünkü birincisi orada buldukları işler de aslında Kaliforniya'nın en kötü yerleri yani ben bilmiyorum, Los Angeles'a gidip orada çalışan çok görmedim açıkçası. Yalan olmasın ama yani veya New York'un ortasına gidip çalışan da görmedim. Hani onu göze alıp gidenlerden bahsediyorum. Size diyor ki New York'a göndereceğiz ama state zaten New York yani çok büyük. Onun en köşesine gönderiyor seni ufacık bir köye. E sonra hiç turist gelmiyor oraya. Tabii ki Amerika çok büyük olduğu için gideceğiniz çoğu yerde turistik olacağı için çok fazla turist olacak. Yani çok fazla turist olacak ve sizin bütün geliriniz turistlerden kaynaklanacak. O yüzden turistik bir yere gitmek çok önemli bu konuda. Dediğim gibi şirket seçiminizi bunlara bakarak yapabilirsiniz. Aynı zamanda sizin hedefiniz ne? Ona da bakarak yapabilirsiniz. Şimdi bazı insanlar var çok para kazanmak istiyor. Çok para kazanmak istiyorsan turistik yere gitmen gerekiyor. Artık köy mü ne onu hiç e, yani bakma, eğer eğer çok para kazanmak istiyorsan çok fazla bir seçeneğin yok yani. Çok iyi kazandıran yer neresiyse oraya gideceksin. Artık burada bölge seçeyim, iş seçeyim. İş tabii ki seçmek zorundasın ama yani bölge seçeyim gibi bir şeye girersen çok sıkıntıya girersin diye düşünüyorum. Çünkü çünkü yok yani. O kadar fazla iş yok gerçekten. Ben çünkü düşünüyordum. Çok fazla iş olacağını düşünüyordum falan ama o kadar da yok yani. O yüzden bu arada ben hiç şirket adı falan vermeyeceğim. Yani bana sürekli diyorsunuz ki sen hangi şirketle gittin falan falan. Onu zaten söyledim ben önceki videolarımda. Hatta teşekkür de ettim şirketime. Çünkü çok iyi bir deneyim yaşattı. Ondan da bahsedeyim. Bazı şirketlerin e, ne kadar iyi olduğu diyeyim ya da ne kadar değer verdiği e, diyeyim öğrencilerine şuradan anlaşıldı geçen sene. Geçen sene Work and Travel vizeleri iptal edildi. Türkiye'de hiç kimse vize alamadı. Ve benim şirketim bizi aldı, Meksika'ya götürdü. Meksika'da vize aldırdı ve Meksika'dan Amerika'ya götürdü. E, götürdü derken gerçekten kendileri de bizimle birlikte geldiler. Yani bundan bahsediyorum. Şu destekten bahsediyorum. Bu çok önemli bir şey. Ve çoğu şirket bunu yapmadı. Çoğu şirket dedi ki kendi öğrencilerine siz gidin dedi. Bakın ne yapıyorsunuz yapın dedi. Orada insanlar red yedi. Vizelerini alamadılar. Binlerce dolar masraf yapıp tekrar geri döndüler Work and Travel'a gidemeden. Bunlar çok önemli. Birazcık bunları araştırmanızı tavsiye ederim. Şirkete gittiğinizde sorabilirsiniz. Siz öğrencilerinizi gönderdiniz mi geçen sene Meksika'ya diye. Gönderdiyseniz vize alma oranları neydi diye sorabilirsiniz. Çünkü Ne, yalan söyleyeceklerini düşünmüyorum. Yani belki sorun yaşadıklarını söylemezler ama bazı şirketler gerçekten, yani ben oradaydım, yarı yolda bıraktılar öğrencilerini. Bu çok üzücü. O yüzden bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. İş seçimine gelirsek ben dediğim gibi direkt olarak garson öneriyorum. <laughs> Onun dışında yani tabii ki saatlik ücretle çalışacaksınız ama garsonun saatlik ücreti düşük diye asla vazgeçmeyin. Çünkü garsonlar bahşiş alıyor ve bahşiş o kadar önemli bir şey ki Amerika'da. Birincisi bahşiş vermek zorundalar. En az beş dolar verir, üç dolar verir, yine verir. Çünkü vermek zorunda. Yani sıfır bahşiş çok, iki kere falan gördüm. üç ay içinde iki kere falan sıfır bahşiş gördüm yani. Öyle söyleyeyim. Bir de çalıştığınız yer gerçekten turistikse veya e, lüks bir yerde çalışıyorsanız, yani iletişim kurabiliyorsanız masanızla. Çünkü bazı yerler şey oluyor. Mesela nasıl anlatayım? Normal bir kafeden bahsedelim. Normal bir kafede sipariş alıyorsunuz, götürüyorsunuz. Çok konuşmuyorsunuz ama birazcık daha e, mesela ben otelde çalışmıştım. Otelde çalışıyorsanız gerçekten e, konuşmanız gerekiyor. Menüyü söylemeniz gerekiyor. İşte, işte bugün işte şu bizim e, şöyle bir spesiyelimiz var falan demeniz gerekiyor. Bu konuşmalara girdiğiniz zaman insanlar sizin işte aksanınızın farklı olduğunu fark edecektir veya yani yüz yapınızın farklı olduğunu fark edecektir ve diyecektir sen nerelisin? Konuşma başlayacak bu şekilde. Ve insanlar sizinle konuştukça aslında size olan güvenleri e, tazelenecektir, artacaktır ve bu şekilde aldığınız bahşiş de artacaktır. Yani kendinizi ne kadar sevdirirseniz o kadar bahşiş alıyorsunuz. Bu işler böyle yani <laughs> hiç yalan söylemeyeceğim. O yüzden ben mesela şey anlatıyordum. Bana diyorlardı sen burada ne arıyorsun? Yani çünkü benim git-, kaldığım yer Austin'den birazcık uzaktaydı. Çok Austin'in merkezinde değildi. Yani sen burada ne arıyorsun? Türkiye'den buraya kadar gelmişsin, burada ne yapıyorsun falan diyorlardı. Ben de diyordum ki çalışmaya geldim. Böyle böyle şöyle bir program. Sonra seyahat edeceğim falan. Ve bunu anlattığımda bana çoğu kişi şey yapmıştı. Yani çoğu kişi demeyeyim, pardon. Pardon. Birkaç kişi şey yapmıştı yani. E, ne denir? Hesa- hesabı bir e, book'un, kitabın içinde götürüyorsunuz. Yani kitap demeyeyim de şöyle iki, iki şey açma, açmalı kapamalı bir şeyin içinde götürüyorsunuz. Bilmiyorum Türkçesi var mı? Onu verdiğim zaman işte bahşiş olarak yüz dolar, iki yüz dolar bırakan insanlar oluyordu. Ve not yazıyor mesela işte seyahatinde kullanman için vesaire. Ya bu tür şeyler yapan çok fazla insan oldu. O yüzden garsonluğu tavsiye ederim. Kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü bana iyi kazandırdı. Size de iyi kazandırsın. Onun dışında ne yapabilirsiniz? Saatlik ücretlerinin çok düşük olmamasına bakın. sekiz dokuz dolara asla çalışmayın. Artık yani on iki on dört dolarların altına asla çalışmayın. Hatta bence direkt yani on beş dolar bile hedefleyebilirsiniz. Çünkü ne kadar çok hedeflerseniz, yani çünkü saatlik olarak çalışacaksınız. Bir de şöyle bir avantajı var garsonun, onu söylemeyi unuttum.
Ben önceki gittiğimde saatlik ücretle çalıştığım için yani çalıştığım yarım saatin bile hesabını yapıyordum. Çünkü yani yarım saat çalışıyorum, şu kadar alıyorum diyordum. Hani daha fazla kalabilirim diyordum. Bana mesela soruyorlardı kalmak ister misin diye. Kalıyordum ama garsonken diyordum ki beni erken yollayın. Bugün iş yok, beni erken yollayın. Çünkü bahşiş alamıyorsan çok fazla bir para yapamıyorsun açıkçası. Ve ben diyordum mesela işte beni çok yoğun zamanlara e, verin. Yani schedule'ımı çok yoğun zamanlara verin ki o zamanlar çalışabileyim. Yani çok yoğun olduğu zaman çok iyi bahşiş alacağım demektir bu. O yüzden dediğim gibi bunları tavsiye ederim. Artık şirket seçimi konusunda bilgilisiniz. Artık nasıl iş seçeceğinizi de biliyorsunuz. Umarım bu sene iyi geçer. Umarım bu sene artık Türkiye'den verirler. Türkiye'den vermezlerse de yani umarım yurt dışından alabilirsiniz. Sorun yaşamayacağınızı umuyorum. Benim için çok rahat olmuştu. Anlattım zaten önceki videolarımda ama yine çok uzun oldu video. Arada takıldım, üzgünüm. Ama umarım iyi olur. Bye.